Bu bölümümüzde stok hareket fişlerinden bahsedeceğiz. Buradaki stok hareket fişleri modülümüz içinde giriş yaptığımız zaman göreceğiniz üzere üretime sevk fişi, üretim sarf fişi, üretimden giriş fişi gibi fişleri görüntülüyoruz. Buradaki durumun sebebi aslında bizim doğrudan irsaliye modülüyle bağlantılı bir ekran içerisinde olmamız. Şöyle çıkış yaparak ticari modülden irsaliye modülünü göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada da fire fişi, üretime sevk, üretim sarf, üretim fişi gibi fişlerimiz bulunuyor. Bunun haricinde irsaliyelerimiz de yine bu ekrandan takip ediliyor. Program içerisindeki üretim ile ilgili olan fişler doğrudan üretim modülündeki stok hareket fişleriyle de entegre ve bağlantılı çalışıyor. Buradaki sürecin aslında bizimle ilgili olan kısmı tam olarak şöyle. Daha önceki bölümlerde bahsetmiş olduğumuz üzere iş emrini tamamlarken bir yandan da üretim fişlerini de oluşturuyorduk. Bununla ilgili hatta tekrar iş emirlerine giriş yaparak göstermek isterim. Şöyle düzeltmeyi aldım. Hatta tekrar üretim kaydı için tıklayalım. Bu ekranda göstermiş olduğum üretimden giriş fişi kes, fire fişi kes seçeneklerini aktif etmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Buradaki durum aslında bizim tam olarak stoklarımızın hareket etmesini, yani sarf bakiyelerinin eksiye düşmesi, üretilen malzemenin de artıya çıkması ile ilgili işlemleri bu şekilde sağlıyorduk. Bu sebeple de orada hazırlamış olduğumuz kayıtlarda bizim stok hareket fişlerimiz aktif hale geliyor. Stoklarımızın artı eksi olabilmesi için tabii ki de bu ürünlerle ilgili bir üretim fişi, üretime sevk veya üretimden giriş fişi gibi artı eksi yaptıracak evraklara ihtiyacımız var ve burada stok hareket fişleri ekranındaki fişlerimiz de tam olarak bu amaca hizmet ediyor. Sol üst köşeden tıkladığımız zaman görebilirsiniz. Yeni irsaliye butonuyla açılıyor zaten. Buradaki üretimden giriş fişi, üretime sevk fişi gibi fişler doğrudan modül içerisinden de oluşturulabilmekte. Bunun haricinde oluşturduğumuz kayıtlar için sipariş aktar, faturaya aktar gibi butonlarımız da yine bu sayfada da bulunmakta. Tabii olağan akışını takip ettiğimiz zaman bizim burada üretim kayıtlarıyla, yani reçeteden veya iş emrinden üretim yapmamız durumunda otomatik olarak buradaki fişler hareket görüyor. Bunun haricinde de yeni irsaliye butonuyla kendiniz de manuel olarak buradaki süreçleri takip edebilirsiniz. Fiş içeriklerini görüntüleyecek olursak üretime sevk fişi demek bizim depomuzda, yani hazır mal mevcutlarımızın üretim amacıyla sevk edilmesi ve eksi bakiye düşmesini sağlamakta. Bunun haricinde üretimden giriş fişi ise bizim üretimle birlikte hazır hale getirdiğimiz ürünün tekrardan stoklara artı olarak girmesini sağlamakta. Aynı şekilde üretim sarf fişi sarf edilen malzemelerin tutulmasını, üretim fişi de üretilen ürünün tutulmasını sağlamaktadır. Bir sonraki videomuza devam edebilirsiniz.